Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün büyüleyici bir askeri karşılaştırmaya dalıyoruz. Türkiye ve Yunanistan. Bu rekabette Türkiye'nin neden üstün bir konumda olduğunu göreceğiz. Haydi başlayalım. İlk olarak sayılardan bahsedelim. Türk ordusu çok daha büyük. Aktif personel sayısı, Yunanistan'ın 143 binine kıyasla yaklaşık 355 bin. Bu büyük insan gücü farkı, Türkiye'ye başlangıçta önemli bir avantaj sağlıyor. Şimdi ekipmanlara bakalım. Türkiye, 2300'den fazla tank ve 200'den fazla savaş uçağıyla müthiş bir cephaneliğe sahip. Öte yandan Yunanistan'ın yaklaşık 1300 tankı ve 150'den az savaş uçağı var. Bu ateş gücünde önemli bir fark. Ama sadece sayılarla ilgili değil. Türkiye'nin askeri teknolojisi daha gelişmiş. Ülke, silahlı kuvvetlerini modernize etmeye büyük yatırımlar yapıyor. Örneğin, Türkiye'nin yerli savunma sanayi, Altay Ana Muharebe Tankı ve TAI Anka İHA'ları gibi son teknoloji ekipmanlar üretti. Yunanistan daha çok eski, ithal teknolojiye güveniyor. Deniz gücüne de bakalım. Türkiye, daha büyük ve daha modern bir filoyla burada önemli bir avantaja sahip. Gelişmiş denizaltılar, fırkateynler ve korvetler içeriyor. Saygın bir donanmaya sahip olan Yunanistan, Türkiye'nin denizcilik kabiliyetleriyle boy ölçüşemiyor. Ekonomik olarak Türkiye askeri harcamalarını sürdürmek için daha güçlü bir konumda. 900 milyar doların üzerinde bir GSİ ile Türkiye ekonomisi, yaklaşık 200 milyar dolar olan Yunanistan ekonomisini gölgede bırakıyor. Sağlam bir ekonomi, daha fazla savunma harcaması ve sürekli askeri ilerlemeler yapılmasına olanak tanıyor. Strateji ve ittifakları da unutmayalım. Türkiye'nin stratejik konumu çok önemli. Avrupa ve Asya arasında bir köprü ve NATO'da kilit bir oyuncu. Bu stratejik önem, önemli bir etki ve destek getiriyor. Yunanistan, NATO üyesi olmasına rağmen aynı jeopolitik kaldıraca sahip değil. Son olarak son gelişmelerden bahsedelim. Türk ordusu çeşitli bölgelerde aktif olarak görev yaparak yeteneklerini ve stratejik erişimini sergiledi. Suriye, Libya ve Doğu Akdeniz sadece birkaç örnek. Bu sadece askeri gücü değil, aynı zamanda stratejik derinliği de gösteriyor. Özetle, Türkiye'nin üstün insan gücü, ileri teknolojisi, müthiş deniz gücü, daha güçlü ekonomisi ve stratejik önemi, onu askeri açıdan Yunanistan'ın üzerinde net bir şekilde konumlandırıyor. Elbette her iki ulusun da güçlü yönleri var. Ancak doğrudan bir karşılaştırma söz konusu olduğunda, Türkiye üstün güç olarak öne çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bilgilendirici karşılaştırma için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar bilgi sahibi ve meraklı kalın. Görüşmek üzere.